Evet, bugün ikinci güzergahı yapıyoruz. Günaydın. Sabah erken, biraz da gün aslında aydınlansın diye bekledik. Ee, ikinci güzergahı yapacağız arkadaşlar. Biraz daha dikkat edilmesi gereken bir güzergah. Ee, kavşaklarda çok dikkat edin. Ee, döner kavşak var. Döner kavşağa odaklanırken çünkü ışıklara dikkat etmiyorsunuz maalesef. Başlayalım istersen Mehmetciğim. Sol sinyalimizi verelim. Evet. Şu buhar yapmasın diye şunu da yapalım. Evet. Şimdi bu birinci kırmızı ışık. Diğer ışık. Dönerken tekrar ışık. Şurada diyorum bak Mehmet. Şurada dönüyorsun ya, servisi görüyor musun?
Evet, evet, evet.
Heh. Oradan dönerken geniş dönersen gidişin çok daha rahat olur. Zaten genişte dönmen aslında gerekir. Evet, yeşil yanıyor burası. Geçebiliriz. Evet, şimdi kırmızı. Bunu demek istemiştim arkadaşlar. Arda arda ışık var burada. Burada böyle dar değil de geniş dönmeye çalış. Şöyle yapıp. Ama tabii buna da dikkat etmen lazım. Ha, dönemezsen de sorun değil.
Buradan hızlı.
A- aynen böyle, evet. Heh. Tamam. Kapat sinyalini şimdi. Tamam. Orada sinyale gerek yok. Zaten sola dönüyorsun ya, geniş dönebilirsin yani. Tamam. Ha, dönmezsen sorun olur mu? Olmaz aslında.
Buradan gidebiliriz ha.
Aynen, evet. Yani çok yoğun oluyor çünkü bazen gerçekten dönülmüyor. Evet, döner kavşaktan U döndük arkadaşlar. Hatta şu an e, Fahrettin Sert Ortaokulu'nun yanından geçiyoruz. Manzaramız da güzel. Burada yine elli hız sınırı.
Sağımızda emniyet var. Belirleyici şeyleri söyleyeyim ben size. Buradan bayağı dümdüz gidiyoruz. Evet. Yarım saat sonra yapsaydık çok daha yoğun olurdu. Bugün iki güzergah da yaparız bence seninle. İkisini de yetiştiririz. Birazcık müzik verelim, bir şey olmaz da. Sınavda hiç heyecan yapma, tamam mı? Sakin sakin. Evet, yine burada sağda parklama var arkadaşlar. Mehmet, fırsatını kolladın mı? Aman sola geçebiliriz. Aynen, sol sinyalini ver. Evet. Ya burada sağdan gitmek çok zor. Hem parklama oluyor hem böyle dörtlüsünü e, açıp duran oluyor. <clears throat> Soldan gitmek çok daha mantıklı. Evet, bu kavşaktan da yine sola dönüyoruz Mehmetciğim. Migros'un oradan hemen sağa gireceğiz. Perşembe günleri burada pazar kuruluyor. Uncalı'yı bilenler e, bilir zaten buranın çok yoğun olduğunu perşembe günleri.
Buradan düz gidiyoruz değil mi hocam?
Yok, şöyle dönüyoruz. Evet, aynen düz gidiyoruz. Evet. Ben yanlış söyledim. Heh. Evet. Yani şuradan sağa gireceğiz. Burada da geniş dönersen iyi olur, tamam mı? Devam et, yeşil yanıyor. Heh. Şimdi sağ sinyalini ver. Heh. Şu aradan, küçük aradan gireceğiz. Arkadaşlar döndük. İlk sağdan hemen giriyoruz. Burada dar dönmeniz lazım.
Şimdi de <clears throat> burada en önemli şey, ay sesim gitti. Şu küçük ara aslında bir sokak. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kontrol ediyoruz ve sola dönüyoruz. Sol sinyal verdik. Sola doğru döndük. Geniş döndük. Çok önemli. Burada sitenin e, araçları park halinde maalesef. Dar bir yer aslında. Fakat geniş dönmemiz gerekiyor. Karşıdan da araba geliyor. Buradan da yine sola dönüyoruz Mehmetciğim. Yine burada sağdaki sokağa dikkat ediyoruz. Burada çok fazla ara sokak var bu şekilde. Buraya dikkat edip sola geniş dönüyoruz. Buradan da tekrar yine sola dönüyoruz. Ve yokuş kalkış yerleri yaptı e, Milli Eğitim burada. Evet, sol sinyal verdik. Evet, evet şuraları çizdi e, arkadaşlar. Şimdi bu birinci yer. Sınavda eğer e, arkada kimse yoksa direkt öne geçiyoruz, tamam mı? Yani iki üç tane çizgi var burada. Tamam. Durdurdular. Evet. Ve yokuş kalkış yerinde sağ sinyalle duruyoruz Mehmetciğim. Verdik sağ sinyalimizi. Sonra <clears throat> komisyon başkanı kalkalım dediğinde sol sinyal veriyorsun. Evet. Şimdi de yokuş. Evet. Aynen böyle. Tabii Mehmet iyi bildiği için arkadaşlar hiç kaydırmadı. Bak burada bir, iki, iki tane daha yer var. Tamam mı?
Hmm. Burası
Evet. Buradan da sağ. Zaten zorunlu istikamet. Şöyle belirleyici yerleri size çekiyorum. Evet. Burada sol sinyal verip sol şeride geçelim. Yerdeki kesik çizgilere dikkat edin arkadaşlar. Kesik çizgilerde şerit değiştirebilirsiniz. Uzun çizgilerde değiştiremezsiniz. Bunu unutmayın sakın sınavda. Burada da yine ışıklardan sola döneceğiz. Dediğim gibi burası çok daha kısa bir güzergah. Ama ara sokağa bol, dikkat edilmesi gereken yerler çok fazla. Buradan da sola dönüyoruz. Konyaaltı Uncalı'da yaşayanlar burayı bilir ve basit aslında. Fakat dediğim gibi ışıklar çok fazla. Ara sokak çok fazla. Sen nerede oturuyordun Mehmet?
Ünsal'da.
Ha, buraları biliyor musun? Ama bilirsin sen ya.
Ben biliyorum tam ara sokakları falan çok.
Sen biliyorsun. Evet, aynen.
Şimdi bunu çok anlamadıysan bu güzergahı şey yaparız. Videoyu bitirdikten sonra bir daha tekrarlarız, tamam mı?
Hı.
Evet, buradan da sola dönüyoruz. Evet. Evet, süpersin. Yine sol sinyal verip sol şeride geçebilirsin. Sağda gitmen çok zor. Tamam, evet. Yine burası gelişli gidişli. Şurada bir camimiz var. Hani belirleyici yer olarak söyleyeyim. Yine Migros. Ee, bu ışıklardan da sola dönüyoruz arkadaşlar. Zaten Mehmetciğim yine aynı yere geldiğimizi göreceksin. Çok ışık, çok ara sokak. Öyle söyleyeyim. Üşüyor musun?
Yok hocam ya.
Hava soğuk dediler. Bugün soğuk olacak dediler ama çok da değil gibi değil mi?
Evet. Biraz soğuk ya.
Bilmiyorum ama soğuk mu? Sen motor kullandın herhalde tabii. Ben daha bir soğuk bekliyordum. <clears throat> Senin alarm seni tekrar tekrar uyandırıyor. <laughs> Olsun.
Hocam herkes ayrı ayrı kura mı atılacak?
Yok değil. Bir kere çekilecek Milli Eğitim dün toplantı oldu hatta.
He. Anladım.
Çekilecek, e, güzergah seçilecek ve herkes aynı güzergahtan gidecek.
Anladım hocam.
Biz de dün toplantı yaptık. Sana U dönüşünde e, özellikle belirtmem gereken bir şey var. E, oradaki U dönüşüne girerken mutlaka ama mutlaka sağ sinyal veriyoruz. Onu söyleyeceğim birazdan. Şimdi buradan döndük sola arkadaşlar. Burayı aslında e, sınava daha önce giren arkadaşların hepsi biliyor. Yine aynı yola çıktık. Ee, yine şu kırmızı binadan sağa dönüyoruz. İyi ki bu kırmızı bina var vallahi. Bu kırmızı bina olmasa bilmiyorum. Ne yapacağız? Bunu maviye falan boyarlarsa yandık. Evet. Burada da mutlaka yine sola dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Burası bir sokak böyle görünse de. Evet.
Evet, burada da sağ sinyal veriyoruz. Suya girmeyeyim diye Mehmet biraz sola kaydı. Evet, sağa dönüyoruz ve nihayet parklara geliyoruz. Parklarda önce L park yapıyoruz arkadaşlar. Sonra paralel park yapıyoruz. Sonrasında U dönüşü yerimiz var. Biliyorsunuz zaten. O yüzden şimdi sonlandıracağım videoyu. Biz parklarımızı rahat rahat yapalım. Peki ikinci güzergahta bu kadar.
Etkisi altında.
Mutlaka seyredin, ezberleyin.
İç Ege, İç Anadolu.